Haydi yallah, bismillah. Aileni koru. Aileni koru.
Tekbir! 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 Tekbir!
Bu sese aileni koru. Bu sese ailene sahip çık.
Hak olana güvenirsin ey çiçek. Yola çıktın aşk ile sevda ile, kılavuzun sevgi iman ile.
Ey iman edenler! Kendinizi ve ailenizi yakıtı insanlar ve taşlar olan ateşten koruyun. Onun başında acımasız, güçlü, Allah'ın kendilerine buyurduğuna karşı gelmeyen ve kendilerine emredileni yerine getiren melekler vardır.
Van'ın kıymetli insanları, kıymetli beyefendiler, hanımefendiler, değerli basın mensupları, Van Sivil Dayanışma İnisiyatifi tarafından düzenlenen Van Geleceği için Yürüyor, Ailen Saldırı Altında, Harekete Geç sloganıyla düzenlediğimiz programımıza hoş geldiniz, şerefler verdiniz. Sizleri Allah'ın selamı ile selamlıyoruz. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu. Programın akışını arz ediyorum. Önce hanım kardeşlerimiz adına bir ablamızın konuşması olacak. Ardından geleceğimizin teminatı olan evlatlarımızdan birisi konuşacak. Akabinde basın açıklaması ile programımıza son vermiş olacağız. Ailenin dinamiği olan ve aileyi aile yapan hanımlarımızı temsilen hanım kardeşlerimiz adına konuşmalarını yapmak üzere Ayşegül Çakır ablamızı mikrofona davet ediyorum.
Salatımız ve selamımız da Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem'in üzerinedir. İnsanlığı yaşatacak haklarını koruyacaksak, münker olarak ifade edilen bütün kötülüklerle mücadele etmek bizim en büyük vazifemizdir. Kişiyle mücadele etmek bizim en büyük vazifemiz olduğu gibi, kişiyle kötülüklere karşı devamlı teyakkuzda olmalı, toplum ise münker ile mücadele etmelidir. Şeytan ve adamları fuhuşu ve kötülüğü insan Allah'ın azabına uğrasın diye emreder. Kötülüklerden korunmanın en sağlam yolu ise Allah'ın emirlerine sarılmak, yani fıtrata uygun yaşamaktır. İnsanı yaşatmanın ve haklarını korumanın başka bir yolu da yoktur. Bugün bütün batılı ülkelerin birçoğunda cinsel yönelim, cinsel tercih, cinsel hakkı ve benzeri adlar adı altında tamamen insan fıtratına ve tahribatına yok edecek mahiyetteki faaliyetler, eşcinsel evlilikler yasal güvence altına alınmaktadır. Bu kuşatmanın altında neredeyse nikahlı evliliklerle yarışır düzeyde nikahsız birliktelikler de yapılmakta ve adet, adeta toplum ve aile yapısı yok edilmektedir. Bu gayrimeşru birlikteliklerden ise nesebi bozuk milyonlarca çocuk dünyaya gelmektedir. Doğan bu çocuk aile şefkatinden ve ahlaki eğitimden yoksun bir şekilde yetişerek sonrasında toplumun başına bela olmakta ve birçok asayiş olaylarına karışmaktadır. İşte bu açıdan fıtrata aykırı işler yapmak insanlığa en büyük kötülüktür. Açıkça ifade etmek gerekirse kişilerin kız ya da erkek cinsiyetlerinin önemsizleştirilerek çok kolay bir şekilde değiştirilmesi yönündeki eğilimlerin artması insan fıtratı ve tabiatıyla bağdaşacak bir şey değildir. Özellikle de L G B T fikriyatı istikametinde gençlere yönelik cinsiyet değiştirme yönündeki telkinler insan tabiatına bozucu mahiyettedir. Daha önce uzun süre yürürlükte kalan, bir süre önce kaldırılan İstanbul Sözleşmesi'nin bazı maddeleri cinsel eğilim hareketine katkı sağlamış, toplumu ve aileyi haliyle en temel insan hakkı olan nesil emniyetini tahrip etmiştir. Ancak bu sözleşme kısa bir süre önce ortadan kaldırılarak büyük bir ailevi tahribatın önüne geçilmiştir. Bizler Türkiye'de en dramatik, en trajik sorunu çocuklarımız, gençlerimiz, özellikle aile üzerinde yaşıyoruz. Aile bozuldu mu eğitim de bozulur, toplum da bozulur. Kısacası dünya da bozulur. Tıpkı bugün olduğu gibi. Dünya tablosuna bakın. Eğer bir ülkede boşanma oranları artmışsa orada adli suçlar artar, orada ahlaki krizler başlar. İnsana dair ne kadar sorun varsa bunların hepsi tek tek ortaya çıkmış olur. İşte bu yüzden toplum olarak Avrupa'yı bir medeniyet olarak görmek, oradan medet ummak en büyük yanlışımız ortaya koyar. Çünkü adına medeniyet diye diyemeyeceğimiz kopmuş, çürümüş bir yaşam tarzını asla ve asla örnek alamayız ve alamayız da. Bizim tek ülke edineceğimiz medeniyet ise İslam medeniyetidir. Avrupa Birliği nasıl bir toplum tasarlıyor, nasıl bir İslam modeli inşa etmek istiyor? Bunu da mercek altına almak, ailemizi ve gençliğimizi tahrip edecek uygulamalara karşı dikkatli olmak zorundayız. Bir sorun ancak kucağımıza geldiğinde ya da canımızı yaktığında konuşmaya başlıyoruz. Allah korusun çocuklarımız sapkın örgütlerin pençesine düştüğünde, gençliğimiz uyuşturucu tacirlerinin tuzağında kıvrandığında mı uyanacağız? Kızın ve erkeğin bir diğerinden farklı olmayacak şekilde yetiştirilmesi, her ikisine de aynı şekilde davranışların yüklenmesi esasına dayanan bir proje var ortada. İşte burada bulunan topluluk bu kötü gidişata asla izin vermeyecektir. Bugün buraya toplanmamızın en büyük gayesi de budur. Allah-u Teala Kur'an-ı Kerim'inde şöyle buyuruyor. Düşmanlarınızı takip etmekte gevşeklik göstermeyin. Eğer bunlarla mücadele etmezseniz yeryüzü fesada uğrar. Kültürel yozlaşma ve ahlaksızlık konusunda duyarlılık gösterirsek, Cenab-ı Hakk'ın adımlarımıza bereket vereceğine, kalbimize sükunet vereceğine ve toplumları ıslah edeceği konusunda zerrece şüphe duymuyoruz. L G B T ve benzeri sapkın kuruluşların sapkınlıklarına karşı Müslüman ümmet olarak özellikle aile kurumumuza sıkı sıkı sahip çıkmak zorundayız. Bizler her ne olursa olsun dayatılan yanlış tarz, yaşam tarzlarını inandığımız değerler süzgecinden geçirmeden asla kabul etmiyor ve onun karşısında duruyoruz.
Bugün ne yazık ki ülkemizde evlenme oranları düşerken, evlenme oranları düşerken boşanma, yalnız yaşama ve yalnız farklı cinsiyete özenti oranları hızla yükselmektedir. Ancak bizler bin yıldan bu yana İslam'a bayraktarlık yapmış ecdadın torunları olarak ümitsizliğe ve yese kapılmadan ailenin temelini oluşturan evlilik müessesesini yaşatmak, çocuklarımızı inancımıza uygun yetiştirmek, fıtrata uygun yaşamı ilke edinmek için elimizden geleni gayreti ortaya koyacağız. Ve bu konuda bugün burada olduğumuz gibi aziz milletimizi uyandırmaya gayret edeceğiz.
Bizim zamanımızda her şey hızlı olmakla ölçülüyor. Daha az hareketle her şeyin ayağımıza geldiği dönemdeyiz. Bizim okul hayatımız Covid denilen bir hastalıkla başladı zaten. Böylelikle internet her eve girmiş oldu. Derslerimizi bile ekran karşısında dinleme dinledik. Böyle olunca biz bu sanal dünyanın içine daha fazla girmek zorunda kaldık. Büyüklerimiz bize hep bırak elindeki telefonu, bilgisayarla oynamak yasak diyor. Çünkü orası değilmiş çocukların yeri. Orası sadece iletişim ve bilgi edinme için kullanılabilirmiş. Ama bakıyorum büyüklerin de hep ellerinde. Otobüste, yolda, evde, hatta televizyon karşısında bile ellerinde telefon var. Buradan büyüklerimize ve annelerimize ve babalarımıza sesleniyorum. Lütfen bize daha çok vakit ayırın ve bize örnek olun.
Tekbir! Tekbir!
Büyüklerimiz bize biz sizin zamanınızdayken saatlerce dışarıda oynardık diyor. Ama şimdi kimse yok ki dışarıda. Soruyorum size, bize oyun oynayacak bir alan bırakıldı mı? Bizim dünyamız apartman dairesinin içinde alt komşuya ses gitmesin diye zıplamanın bile yasak olduğu saklambaç, yakalamaca, kör ebeyi oynarsak sonrasında ya alt komşunun geldiği ya da büyüklerin ses yapıyoruz diye kızdığı bir yer. Bizim, biz yalnızız. Atamadığımız enerjimizle, üretemediğimiz hayallerimizle ve girmek zorunda olduğumuz sınavlarımızla biz çocuk değiliz. Lütfen bize oyun oynayacak, temiz hava soluyacak, hakkın, adaletin ve ahlakın olduğu bir dünya bırakın. Ders çalışırken ellerimize verilen tabletlerde rengarenk bir dünya var. Ancak bu dünya bize cinsiyetsizliği, sapkınlığı, saldırganlığı ve yalnız yaşamayı öğretmektedir.
Aslında biz de fark ediyoruz. Bir şeyler yanlış gidiyor sanal alemde. Ne zaman biraz fazla oynasam kardeşimle ya da annemle daha fazla kavga ediyorum. Bir de orada gördüğüm şeylerin yanlış olduğunu biliyorum ama ayrılmak da istemiyorum. Bazen bazı oyunların reklamı çıkıyor mesela. Birisi görmeden hemen kapatmak istiyorum ama neden yanlış olduğunu tam bilmiyorum. Başkası görür diye huzursuz oluyorum ama eğlenceli diye kapatmayınca da suçlu hissediyorum. Yine buradan anne ve babalara sesleniyorum. Lütfen bize vakit ayırın. Aile olmanın güzelliğini bize yaşattırın. Birlikte camiye, kütüphaneye, gezmeye ve oyun oynamaya gidelim. Hep birlikte bir masa etrafında oturup yemek yiyelim. Yemek yerken yapmamız gereken konuları istişare edelim ve hep birlikte bir konu üzerine sohbet edelim ve daha çok vakit geçirelim. Soruyorum size, elinize verilen bir dünya var mıydı renkli, eğlenceli ama zararlı, İnsanı şiddete, kötülüğe, duyarsızlığa iten bir araç? Sizin yaşadığınız zaman da böyle miydi? Biz öyleyiz. Lütfen bize yol gösterin. Sadece yasak koymayın, alternatif üretin. Çünkü Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem hep öyle yaparmış. Yasaklarken bir hareketi sen böyle yap dermiş. Söylediği şey yasakladığı şeyden uzaklaştıracak cinstenmiş. Çünkü o alemlere rahmet olarak gönderilmiş en iyi baba, en iyi öğretmen ve en iyi psikologtu. Anlattığım bu konularda örnek mi istiyorsunuz? En güzel örnek Peygamberimiz Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem'dir. Rabbimiz Kur'an-ı Kerim'de andolsun ki Allah'ın Resulü'nde sizin için uyulacak en güzel bir örnek var. O size en güzel bir numune ve Allah'tan mükafat umana ve ahiret gününde mükafat umana ve Allah'ı çok çok anana da en güzel bir örnektir buyuruyor. Biz iyi şeylerin de olabileceğini, yapılabileceğini görmek istiyoruz. Biz çocuklara siz güzel bir dünya kuracaksınız diyorsunuz. Biz de diyoruz ki güzel dünyayı bize siz bırakacaksınız.
Hanımefendiler, beyefendiler, sevgili çocuklar, değerli basın mensupları, Van ilinde toplum yararına faaliyet gösteren yaklaşık elli sivil toplum kuruluşunun bir araya geldiği bir temsil kuruluş olan Van Sivil Dayanışma İnisiyatifi tarafından tertip edilen Ailen Saldırı Altında Harekete Geç programına hepiniz hoş geldiniz, şeref verdiniz.
Bugün burada Anadolu'nun vatan, millet ve ümmet sevdalısı gönüllü sivil toplum kuruluşları ve siz kıymetli aile fertleriyle birlikte L G B T propaganda ve dayatmalarına karşı farkındalık oluşturmak, ailemize, gençliğimize ve çocuklarımıza yapılan ve yapılacak her türlü sapkın karşı, sapkın saldırıya karşı din, dil, ırk, mezhep, siyasi görüş, ideolojik fark etmeksizin bir olduğumuzu, beraber olduğumuzu, dimdik ayakta olduğumuzu haykırmak için toplandık. Bizler bugün gençlerimizin ahlakını, ailemizin dini ve geleneksel kodlarını bozmak için her türlü meşru yola giren bozuk zihniyete dur demek için bir araya geldik. Bilindiği üzere dedelerin çocuklarının saçlarının okşamalarının sapıklık olarak değerlendirilmeye başlandığı toplumda her geçen gün insanın insana dokunması, insanın insana teması dahi fazla sorun haline geliyor. Tüm dünya genelinde L G B T eğilimli sapkın zihniyetin aile kurumuna karşı yürüttüğü kampanyalar ve baskıcı kuşatmalar aile kurumuna çok büyük zararlar veriyor. Bugün batılı ülkelerin birçoğunda cinsel yönelim, cinsel tercih, cinsellik hakkı ve benzeri adlar adı altında tamamen insan fıtratını ve tabiatını yok edici mahiyetteki eşcinsel evlilikler yasal güvenceler altına alınmaktadır. İnsanların iki farklı cins olarak dünyaya gelmeleri onların tabiatlarının ve fıtratlarının bir gereğidir. Kişilerin kız ya da erkek cinsiyetlerinin önemsizleştirilerek çok kolay bir şekilde değiştirilmesi yönündeki eğilimlerin artması insan fıtratı ve tabiatıyla bağdaşır bir şey değildir. Özellikle L G B T fikriyatı istikametinde gençlere yönelik cinsiyet değiştirme yönündeki telkinler ve algı operasyonları insan tabiatına bozucu, insan tabiatını bozucu mahiyettedir. Siz kıymetli kardeşlerim bu gidişe dur diyecek misiniz?
Evet.
Tekbir! Allahu Ekber! Tekbir! Allahu Ekber! Ailenin değerlerini korumaya devam edecek misiniz?
Evet.
Çocuklarınızı, çocuklarınızı bu yaklaşan tehlikelerden koruyacak mısınız?
Evet.
Kulak ver U S S. Bizler uyarı görevi yapıyoruz. Biz toplumsal cinsiyet, adalet tanımına karşıyız. Farklılıklarımızı görmezden gelme politikalarına karşıyız. Bugün bireyi ve toplumsal cinsiyeti konuşmaya başladık. Öteki olmak, ötekileştirmek farklı bir şey, ötekilerle çatışmaksa daha farklı bir şey. Dünya literatüründe toplumsal cinsiyet ve gender kelimelerine yüklenen anlam ise oldukça farklıdır. Küresel çetelerin tek bir din, tek bir cinsiyet, ötekileştirme ve öteki olmaya nasıl anlamlar yüklendiğini görüyoruz. Anne ve baba ile çocuklar arasındaki ilişkilerin yerini daha başka ilişkiler aldı. Bu da çocukların aile yuvası içinde tabii yetişme ortamını ortadan kaldırdı. Aşırı bireysellik ve rüşt yaşına gelen evlatların büyük çoğunluğunun ailelerinden kopmaları aile bütünlüğünü bozmaya sebep olmaktadır. Batı'daki bu L G B T zihniyeti kuşatması içinde annelik ve babalık vasıfları ve yükümlülükleri de büyük ölçüde yok olma sürecine girdi. Diğer yandan tek kişilik annelerin sayısı Batı'da yüzde ellinin üzerinde. Dolayısıyla anne, anne ayrı, baba ayrı, çocuklar ayrı yaşamakta. Minimum iki ya da üç kişiden oluşan aileler parçalanmalar sebebiyle tek kişilik ailelere dönüşmüş durumdadır. Şu anda Fransa, İsveç, Norveç, İngiltere, İngiltere ve İzlanda gibi ülkelerde aileye ihtiyaç yoktur diyenlerin önemli sayılara ulaşması ciddi bir kültürel yozlaşmanın yaşandığının belirtisidir. Kısaca ifade etmek gerekirse dünya genelinde aile yavaş yavaş yok olmaya doğru gidiyor. Peki siz kardeşlerim, yaklaşan bu tehlikeye karşı dimdik duracak mısınız? Evet. Annelik ve babalık kavramlarını yaşamaya, yaşatmaya devam edecek misiniz? Evet. Yeni ceza kanunu ile ailelerin çocukları üzerindeki terbiye ve disiplin hakları maalesef ellerinden alındı. Evi terk etmek isteyen kızlara engel olmak isteyen babalar ceza yasalarının yaptırımları ile karşılaştılar. İlk anda cazip görünen sınırsız özgürlük, aile ve baba otoritesi veya disiplininden kaçmak telafisi imkansız mağduriyetlere sebebiyet vermektedir.
Aile toplumumuzun temelidir. Kralların bile giremediği son kale ailedir. Günümüzde genel ve özel yasaların uygulamaları sonucu polis, jandarma, hakim ve savcı avukatların kol gezdiği alana dönüştürülmüştür aile. Sonuçları boşanmalar, aile, aile içi şiddetin artması, çocukların korumasız ve desteksiz kalması ve ailenin dağılması olmaktadır. Toplum birkaç marjinalin adeta oyuncağı haline dönüştürülüyor. Sapıksız, sapıklık, ahlaksızlık, çarpık ilişkiler bilinçli şekilde özendiriliyor. İnsanı değer varlıklardan ayıran ne kadar değer varsa küresel odakların desteğiyle yok ediliyor. Gerçekler apaçık ortada. Aile müessesemizi korumalıyız. Batılı ülkelerin sicilini kadına şiddet ve çocuklara yönelik suçlar kirletiyor. Tek dünya devleti, tek dünya vatandaşı, tek dünya cinsiyeti gibi düşünceleri hayata geçirmek isteyen gizli dünya düzeninin gizli yöneticileri ve onların gönüllü ya da şuursuz uşaklığını yapan şer hizmetkarlarına sesleniyoruz. Artık sizi tanımıyoruz. Deşifre oldunuz. Sizi toplumsal cinsiyet övgülerinizle tanıyoruz. Sizi ailesine ve nesline sahip çıkan gerçek onurlu insanlara nefret söylemi yakıştırmanızla tanıyoruz. Sizi L G B T komisyonları kurmanızla tanıyoruz. Sizi Soros'tan, Rothschild'den ve benzerlerinden beslenmenizle tanıyoruz. Sizi Siyonizme, emperyalizme uşaklık edişinizle tanıyoruz. Artık yalanlarınız, artık yalanlarınıza karnımız tok. Artık bizi kandıramayacaksınız. Bizi bozamayacak, sımsıkı, sımsıkı sarıldığımız ailemizi ve çocuklarımızı elimizden alamayacaksınız. Şehrimizden, Van'ımızdan, ülkemizden ve dünyamızdan defolup gideceksiniz. Bizler ailenin bütünlüğünün korunması, sapkınlığının önlenmesi ve toplumsal cinsiyet kavramlarının karşılık bulamaması adına mevcut altı bin iki yüz seksen dört sayılı kanunun yeniden revize edilmesini talep ediyoruz.
Siz kıymetli kardeşlerim, aziz Vanlılar, bu çarpık gidişata dur diyecek misiniz? Evet. Ailenin bütünlüğünü ve değerlerini korumaya devam edecek misiniz?
Tekbir! Tekbir! Tekbir!
Nurullah Arvas Beyefendi'ye teşekkür ediyoruz. Teşekkür konuşmalarını gerçekleştirmek üzere.